Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Bugün yeni bir V S videosuyla karşınızdayım. Bugün karşımızda çoğu kişinin bildiği, çoğu kişinin de sevdiği bir Yasuo oyuncusu Lârs var. Yani T R Yasuo birincisiydi galiba. Onunla V S atıyorum. Söyle, rica ettim. Da kabul etti V S gelmeyi. Yani sürekli kendi hesaplarından ban yediğinden dolayı bu hesapla oynayacak. Yani Face profilinden falan bakabilirsiniz. Da bitiyor. Ben Yasuo'ya karşı Yasuo almak istedim. İlk kalmış arkadaşlar. Yani alamayacağımı <laughs> biliyorum. Yani boşa T R birincisi değil, adam Challenger'dı. Gayet de güzel Yasuo oynuyor. Maçlarını falan izledim. Arkadaşlar artık YouTube'da canlı yayın yapmaya başladım. Ah, nasıl yedim onu? Yani hepiniz gelirseniz mutlu olurum. Adam kaya kaya oynuyor ya. Ignite girmiş. Ben bitkini kaldım. üç olunca girebilirim. Yani güzel vurduk. Aa, öldüm galiba ya. What? Orada ben öndeydim. Yani deme işte geri düşmüşüm. Nasıl olduğunu anlamadım yani. Yasuo oyuncusu adam. Can olarak öndeyim. What? Öleceğim galiba. Bir Q be. Pek güzel oyundu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani bu kadar yapabildim en fazla T R birincisine karşı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.